Selam, kediler izin verirse bugün güne başlamayı düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi kedi baskınıyla başladık. Evet, biri geliyor, biri gidiyor. Neden gelip gidiyorlar onu da anlamadım. Mamaları dışarıda duruyor aslında. Ama atölyeyi merak ediyorlar yaramazlar. Hemen şöyle baktım ki onlarla baş edemeyeceğim. Mecburen kapıyı kapattım. Evet, kedilerle savaşta kediler galip geldiğine göre güne başlayabilirim hemen. Şöyle pigmentimi aldım. Pigmenti çamura koyuyorum ve iyice yoğuruyorum. Daha sonrasında ton ton çamurlar yapacağım. Koyudan açığa giden güller yapmak istiyorum. Şöyle tomurcuğu koyu, dışına doğru açık olan. Pigmentle çalışma yapacaksanız maske takın lütfen. Çünkü o tozlar ciğerlerinize zarar verebilirler. Oksidi gıda kaplarında kullanmayın ama böyle bu tarz şeyler yapacaksanız oksit de kullanabilirsiniz çamurunuzu renklendirmek için. Evet, hemen şöyle güllerime başlıyorum. Gördüğünüz gibi aynam var böyle. Ahşap olan yerlerine güller yapmak istiyorum. Sadece gül değil, farklı çiçekler de yapıyorum. Bu proje ne zamandır aklımdaydı aslında. Buna uygun bir kalıp arıyordum ki buldum. Bulunca da hemen yapmaya koyuldum. Bazısını kalıpla yaptım, bazısını da kalıpsız elle yaptım. Evet, bence hoşuma gitti içmesinde ama bakalım tabii sırlandıktan sonra biraz da çekme payaları var tabii ki. Araları hafif boşluk olacak. Bakalım nasıl olacak? Üzerini örtüp günü bitiriyorum. Görüşürüz.